Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunda kaldığımız seriden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Ben birazcık oynadım iki bölüm. Şimdi ilk başlayalım. Tamam. Şimdi buradan geliyoruz. Burada bir tane kamera var. Tamamdır. Ve kamera gitti. Güzel. Hop hop. Güzel. İlk bölümümüz bitti. Kolay oldu. Tamam. Güzel. Şimdi yeni bölümümüz. Şimdi buradan geçmemiz lazım ama polis yüzünden geçemiyoruz. Tamam, ses çıkaracak büyük ihtimal. Aman, ses çıkaracak. Ve biz de buradan geçeceğiz. Güzel. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Adı. Tamamdır. Yine sesi duydu polis ve tamamdır. Hadi bay bay. Duyumumuz bu şekilde. Hemen devam edelim. Şimdi sıradaki bölüm. Tamamdır. Bu sefer asansörle çıkıyoruz. Tamamdır. Alır. Anahtar yok. Heh. Aşağıya gitmek için anahtar gerek ama bizde anahtar yok. Tamam. Güzel ilerliyor şu anda. Güzel. Ya abi ben niye yere dökülmüş kahveyi çalıyorum? Hay, anahtarı aldım, kaç. Kaç, anahtarı aldım. Ya hay, ne? He, diyor ki burada böyle polis şekline girebilirsin. Ama koşunca eskisi gibi hırsız oluyoruz. Yani koşmadan ilerlememiz lazım. Ve bizi fark etmiyorlar hiçbir şekilde. Tamam. Ben niye elemanın tostu... Aa, bir şey çalınca da eskisi gibi oluyor. Ama ya ben niye elemanın sandviçini çalıyorum? Tamamdır.
Kaç. Kaç. Ne? Ne? Abi ben geldim buraya çoktan. Abi ben geldim geldim, sen git. Bye bye. Hayır, asansörün gelmesi lazım. Heh, tamam. Tamamdır. Ve duyumumuz bu şekilde. Ve diğer bölümümüz. Tamamdır ve gece. Bu ne? He. Ay sen orayı nasıl giydin? Allah'ınızı seversiniz. Tamamdır, sorun yok. Tamam, kolay kolay. Anahtarı da aldık zaten. Tamam, o sese gidecek. Hey. Ya ben senin 2 saat orada gitmeni mi bekleyeceğim ya? Abi heh, tamam sonunda. Son anda kurtulduk. Tamam değil. <clears throat> Oba. Hop. Her şey çalamamışsın ama yine de olsun. Devam edelim. Peki. Peki. Anlıyorum abi. E sen buna saklanıyordun. Şimdi niye saklanmıyorsun? Sen de ben de fark etmiyor abi ki ya. Tamamdır. Güzel. Buradan ses çıkartamıyorum. Aa, görmedi beni. Hayır ya. Hayır, hayır. Kapıyı açın, kapıyı aç. Yes. Son anda ve duyumumuz da bu şekilde. Tamamdır, devam ediyoruz.
Yok. Aa, ayak izim kalıyor. Tamam, çok güzel. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok ya. Eleman hayır neyse. Ve kaçtı. Duymamız bu şekilde. Ve yeni bölüm. Tamamdır, şimdi kartı da aldık. Olsun, sıkıntı yok. Hayır. Hayır. Hayır, kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın. Hayır, ben yokum burada. Hayır, ben yokum burada, yokum yokum. Ya ben burada yokum. Sonunda ya. Tamamdır, güzel. Güzel değil, kötü. Tamam. Tamamdır. Ve her şeyde ve buradan da gidiyor. Sonunda. Polis. Allah. He, ben gidiyorum sonuçta. Allah. Asansör gel. Ben gittim. Hadi bay bay. Duyumumuz bu şekilde. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şimdi. Tamam. Direkt ben giyeyim ya böyle. Direkt ben giymeyeyim ya böyle. Tabii. Tamam. Ben aldım, kaçıyorum ben. Tamamdır. Hayır. Tamam değil. Hareket. Bu arada orada karakter direkt kendisi hareket etmiyordu. Tamamdır şimdi. Tamamdır. 3 tane anahtar aldık. Şimdi bey. Şurayı açıyoruz. Sonra şurayı da açıyoruz.
Sonrasında şöyle burayı da açıyoruz. Muhteşem. Tamam da ben gidiyorum. Aa, her şeyi çalamamışsınız. Bakayım. Oğlum diye hazineyi almamışsın ben. Hayır. Tamamdır. Smoke attım. Güzel. Hayır. Tamamdır, güzel. Bye bye. Tamamdır, devam ediyoruz. Burada bir şey yok. Ay ay. Nine duy. Nine polis de var. Nine duy. Nine. En tehlikesi nine bence. Tamam. Tamamdır. Kaçabiliyor muyuz? Bakayım. Okey. Durumumuz bu şekilde. Tamamdır. Tamam ya, sıkıntı yoktur. Tamam, anahtarım var idi zaten. Ama bu için anahtarım yok. Ya oğlum, beni mi salın? Tamam, saldım. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Evet, nasıl yapayım? Tamam. Neyse, ben siz neden gideyim ya? Tamamdır. Smoke attım, smoke attım, kaç. Tamam. Hop. Hayır. Aa. Hmm. Hmm. Tamam, yapıyoruz, yapıyoruz.
Ya sen de bir polis arama ya. Tamamdır. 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 Şimdi şuradan şöyle bir gidiyoruz. Hayır. Hmm. Hmm. Hı. Hayır. Ya Allah. Tamamdır, devam ediyoruz. Peki. Tamamdır, devam ediyoruz. Hadi. Hadi ya. Tamamdır. Tamam değil değil. Şimdi 5. Hay Allah'ım. Bu zamanı hızlandırabiliyor musunuz? Onu öğrendim. Evet, daha yeni öğrendim onu. Ya birader, ben 2 saattir düğmeye basıyorum giymek için, giymiyor. Tamamdır. Tamamdır, şimdi devam ediyoruz. Hadi. Yes. Sonunda. Tamamdır, şimdi devam ediyoruz. Şimdi. Bir şey bakacağım. Tamam, şimdiden hayır. Tamamdır, sıkıntı yok. Güzel. Hay Allah'ım yarabbim. Ha, gitmiş. Hay Allah'ım. Havlama havlama. Ben gidiyorum ya buradan. Hadi hadi. Tamamdır. Hadi. Hadi. Yes. Tamamdır, güzel. Tamamdır. Allah.
Hızlandırınca bile gitmiyor uzun süredir. Neyse. Evet. Smoke attım. Güzel. Tamam. Heh, anahtar buradaymış. Ayak izlerini takip edin mesela olur da neyse. <clears throat> Normalde şey yapacaktım. Adam beni görecekti, ben de kaçacaktım o sırada. Çok havalı bir hareket olacaktı da olmadı. Neyse. Şimdi ya bey. Hadi. Yes. Ne yapıyorum? Neyse. Ve durumumuz bu şekilde. Abi şey ben buna nasıl mesela ben en baştan yapıyorum. Ben kayıtı durdurmuşum yanlışlıkla. Tamamdır. Tamam değil değil. <sighs> Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Allah, sıkıntı var, yine geliyor. Yine tehlikeli. Abi bu kim? Abi yeni mi geldiyse? Abi adamlar asansörden adam çağırmış. Tamam diye devam ediyoruz. Ne yapayım? Tamam da ben gidiyorum ya. Selamünaleyküm. Tamamdır. Baba. Tamamdır. Şimdi devam ediyoruz. Tamam, güzel. Ya dur, bizim anahtara ihtiyacımız var.
Tamamdır. Abi yok, gitti gitti. Gittik full. Çok kötü oldu. Nasıl olsun? Tamam tamam. Tamam. Ev oğlum. Tamamdır, şimdi sıkıntı yoktur. Yok. Hop. Güzel ya, güzel. Güzel değil, güzel değil. Hay Allah'ım. Tamamdır, kaçtık. Kaçamadık. Tamam, şimdi kaçacağız. Peki. Tamamdır. Ve ikinci chapter'ın final bölümü. Tamamdır, şimdi gene polisler var, polisler. Şimdi Bey. Peki. Yine de vay. Hay Allah'ım yarabbim. Tamamdır. Sıkıntı yok. Tamamdır şimdi. Güzel. Aldık onu. Aa, bu arada şey. Burası şey, şu büyük elemanın evi. Ha, bir tane kocaman birisi vardı ya, onun evi. Ya böyle sen değil, sen gelmeyecektin. Başkası gelecekti buraya ya. Yani herhalde. Sandviçi de çaldık. Evet, bu arada şey geliyor. Aa, geldi. Şey onun evini soyduğumuz için kızdı bize. Yani herhalde öyle bir şey. Tamam, smoke bomb.
Tamamdır ve kaçtık. Yeah, polisleri de dövüyor ya da neyse. Ve %100 bitirdik. Ve elemanı hep eve hapsetmişiz. Yok, eve hapsetmedik. Neyse. Sorduk işte evini. Ve diğer bölümümüz. Chapter 3. Bir bakalım. Tatile gitmişiz. Tamam. Ve evet. Böyle hiç resimdeki gibi değil. Ve birden bir kap. Ve evet. Tamamdır. Organ mafyaları bizi çalmış. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar. Hadi bay bay.